Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk yemeklerinin vazgeçilmezi olan beşamel sos yapacağız arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Beşamel sos, un, süt ve tereyağının kavrulmasıyla oluşan yemeklerde kullanılan bir sos. Kökü Fransa'ya dayanıyor ve ülkemizde de yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu tarifi Nefis Yemek Tariflerinin sitesinden aldım. 41.000 kişi defterine eklemiş ve gayet de olumlu bir sonuç alacağınıza emin olduğum beşamel sosumu denemeyi unutmayın. Garantili bir tariftir arkadaşlar. Hadi nasıl yapmışız? Hızlıca izleyelim. 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı silme un, 1 yemek kaşığı tereyağı, azıcık tuz ve azıcık karabiber. Bunlar yarım çay kaşığı kadar. Şimdi tereyağını tavaya almıştım zaten. Üzerine 1 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ da ilave ediyorum. Bir püf noktası, yağ tamamen eriyince unu ilave edeceğiz arkadaşlar. Tereyağımız güzelce eriyince 2 yemek kaşığı silme, burası önemli. Unu da güzelce koyuyoruz. Tam buğday unu veya başka un kullanmayın. Beyaz un olsun arkadaşlar. Kıvamı bunun için etkilidir. Gördüğünüz gibi karıştırarak unun kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık bu da 1 dakika veya 1,5 dakika falan ediyor. Güzelce kavurduktan sonra 1 su bardağı sütü ve 1,5 su bardağı sütü koydum. Kıvamına baka baka ilave edeceğim arkadaşlar. Zaten hızlıca görüyorsunuzdur. Hiç çırpmayı bırakmamanız lazım sütü ilave ettikten sonra. Bir anda hep bütün sütü de ilave edince kıvamını ayarlayamayabilirsiniz diye benim gibi kademe kademe ilave edebilirsiniz. Ve kıvamı 2 su bardağı tam denk geliyor. Tuzunu ve karabiberini de attım. Ve bu kadar da arkadaşlar. Kıvamını hangi kıvamda istiyorsanız o kadar tutabilirsiniz. Ben altını kapattım. Şöyle arasından sıyırınca zor birleşiyorsa benim için bu kıvam yeterlidir. Lazanyalarda, karnabaharların üzerinde, mantar, tavuk sotenin üzerinde, birçok yemeğin üzerinde çok yakışacak arkadaşlar bu sos. Şimdi gelelim beşamel sosun püf noktalarına. Unun kokusu çıkana kadar kavurmalıyız. Süt ilave ettikten sonra hızlı bir şekilde çırpmalıyız ki topaklanma olmasın. Burada bir çırpıcıdan yardım alalım. Şimdi hangi yemeklerde kullanılacağını açıklayacağım. Makarnada beşamel soslu makarna, beşamel soslu karnabahar, beşamel soslu tavuk, beşamel soslu mantar, beşamel soslu ıspanak veya beşamel soslu sebzeler olarak ayarlayıp kullanabilirsiniz. Bütün beşamel soslarda kullanılabilir. Kalorisi de 150 gram beşamel sos yaklaşık 253 kaloriye denk gelmektedir. Tabii ki bunun kullandığınız yağlara göre de değişir. Ben size bir sonraki tarifimde olacak olan makarnalı, sebzeli bir beşamel soslu bir tarif hazırladım. Bu beşamel sosu onun için yaptım. Bundan sonraki videomuzda onu da detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada bu tarifi Nefis Yemek tariflerinden aldım. Birebir uyuyor. Kesinlikle garantilidir. Mutlaka deneyin. Tarifimi beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı ve like'a basmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.